Yemek Adası'na ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz pekmez tatlısı. Hiç şeker kullanmadan yapacağız. Malzemeleri de görüyorsunuz. Her evde bulunan malzemeler. Bu tarife bulamaç da diyebilirsiniz. Malzemelerimiz 3 yemek kaşığı buğday nişastası, yeteri miktarda üzeri için ceviz, 1 çay bardağı üzüm pekmezi, 3 çay bardağı da su, 1 yemek kaşığı tereyağı kullanacağız. Hemen yapımına geçelim. Uygun bir tencerenin içine 3 yemek kaşığı buğday nişastasını alalım. 1 çay bardağı üzüm pekmezini ekleyelim. Malzeme miktarını arttırabilirsiniz. 3 çay bardağı da su ekliyoruz. Daha az tatlı olmasını istiyorsanız su miktarını 1 çay bardağı daha arttırabilirsiniz. Çünkü çok tatlı oluyor. Soğuk haldeyken nişastalar çözünene kadar karıştırdım. Şimdi de ocağa aldım. Devamlı karıştırarak pişirmeye başladım. Evet, puding kıvamına gelene kadar devamlı karıştırıyoruz. Zaten çok çabuk pişiyor. Bu tariften daha da kolay tatlı kesinlikle yok. En pratik, en lezzetli tatlı. Çocuklar için de çok faydalı. Evet, göz göz atmaya başlamasını bekliyorum. Zaten koyulaştı. Evet, artık göz göz atmaya başladı. Bu esnada bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Tereyağımız da eriyene kadar devamlı karıştırıyorum. Bakınız, ipek gibi şahane bir tatlı oldu. Zaten tereyağıyla pekmezin birleşmesi nefis oluyor. Harika bir tat çıkıyor ortaya. Artık ocağımızın altını kapatıyoruz.
Şimdi dilerseniz bir borcama dökebilirsiniz veya bu şekilde yiyebileceğiniz kadar kaselere ayırabilirsiniz. Kaseleri çok küçük de kullanabilirsiniz böyle. Hani yiyebileceğiniz kadar. Bu şekilde kaselere koyup soğuduktan sonra üzerine streçleyip buzdolabında bekletebilirsiniz. Evet. Ben hem küçük kaselere koydum hem de biraz daha büyük kaselere koydum. Yiyebileceğimiz kadarını o şekilde ayarladım. Şimdi üzerine kavrulmuş susam da kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor. Çünkü bu bulamaçtır. Bunun adı bulamaçtır. Bir bardakta ayran ekleyerek de pişirebilirsiniz. Rengi daha açık olur. Üzüm pestilini bu şekilde yapıyorlar. Üzerine dediğim gibi kavrulmuş susam veya ceviz. Genellikle ceviz kullanıyoruz veya susam kullanıyoruz. Evet. Çok nefis oldular. Bugünkü tarifimizde böyle pratik, kolay bir tatlı yaptım. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone de değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.